Merhabalar. Süs kabağını yetiştiriyoruz arkadaşlar. Süs kabağının şimdi hasatını yapacağız birlikte. Şu şekilde gördüğünüz gibi büyümüş. Bana göre yeterince olgunlaşmış. Bunu ben daha fazla büyüsün istemiyorum. Makasla ya da bağ makası varsa bu şekilde kestim. Hemen bunu ayırıyorum. Hemen şurada daha küçük. Burada görüyorsunuz. Hemen şurada bir büyümüş daha görüyorum. Aynen yeterince olgunluğa ulaşmış. Hemen bunu da keselim. Evet. Bunu da kestik. Bu şekilde bakıyoruz. Uçlar hafiften sararmaya başlamış. Aşırı sıcakta. Bu da var ama biraz daha büyüsün istiyorum. Şimdi burada bebek kabaklarımızı görüyoruz. Bu şekilde. Burada bir tane daha var. Bunlar daha çok küçük. Şimdi cadı kabağını görüyoruz arkadaşlar. Yanlardan atmaya başlamış. Gördüğünüz gibi. Orada da var. Evet, burada bir cadı kabağımız daha var. Aynı şekilde benek benek atacaklar. Burada süs kabağımız var. Yeterince büyüklüğe ulaşmış. Bunu da kesebiliriz. Hemen burada bir tane daha var. Bu şekilde. Bu da yeterince büyük. Bunun da hasatını yapacağız. Cadı kabakları çok güzel oluyor arkadaşlar. Şu şekilde minik, sevimli. Bu biraz daha olgunlaşmış. Bunu büyük ihtimalle alabilirim. Ama bunların biraz daha büyümelerini bekleyeceğim. Arkadaşlar kabaklarımız burada. Şöyle minik bir de küçük bir hasat yaptım. Küçük olsun istedim. Bu şekilde hepsini ucuna ip bağladım. Yani bazılarını tam bağlamasam da şu şekilde. Bunları asacağım ve birbirine değmeyecek şekilde asacağım. Kurumaya bırakacağım. Birbirine değmeyecek şekilde ayarladım. Bunlar bu şekilde kuruyacak arkadaşlar.